ATİLLA YEŞİLADA. otuz bir Mart iki bin yirmi üç. Para Analiz nokta com. İnsanlığın Karanlık on Yılı. iki bin yirmi iki bin otuz.
Dünya Bankası'nın dört gün önce yayınlanan, Gerileyen Global Büyüme Potansiyeli başlıklı, beş yüz elli sayfalık zengin araştırması, F Ö Ş'ün iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört tahminlerine ışık tutacak. Kitabın sadece yüz elli sayfasını okuyabildim, sonra intiharlık olup terapiye gittim. Gerçi, bu siyasi her ü merç arasında kimsenin dünya haliyle ilgilenmeye vakti yoktur ama, hani olur da hükümet değişirse, yeniden yüzümüzü dış dünyaya dönersek diye, bu makaleyi kaleme alarak, artık gelenekselleşmiş iç bayma fonksiyonumu yerine getirdim. Dünya Bankası'nın temel bulgularını kısaca özetleyeyim. Covid on dokuz salgını ve Rusya'nın Ukrayna'da başlattığı savaşın ardından, uzun vadeli potansiyel büyüme oranlarına ilişkin ilk kapsamlı değerlendirmenin yer aldığı raporda, küresel ekonominin enflasyona yol açmadan büyüyebileceği, maksimum uzun vadeli oranın iki bin otuza kadar otuz yılın en düşük seviyesine ineceği kaydedildi. Bir anlamda, yıllık yüzde iki virgül ikiye, kişi başı olarak yüzde bir virgül beşe düşecek büyüme oranı, aşırı enflasyon üretmeden büyüme olarak anlaşılmalı. iki bin yirmi ila iki bin otuz döneminde, iki bin dokuz ve iki bin yirmi resesyonları, iklim değişikliğinin gittikçe tırmanan maliyeti, Covid on dokuz pandemisinin hasarı ve halen süren Rusya-Ukrayna savaşının olumsuz yan etkilerinin bedelini ödeyeceğiz. Söz konusu düşüşün, gelişmekte olan ekonomiler için aynı derecede sert olacağı, iki bin ile iki bin on arasında yılda yüzde altı olan ortalama potansiyel büyüme oranının, bu on yılın geri kalanında yılda yüzde dörde düşeceği kaydedildi. Bakın, bu nokta önemli. Çünkü halen binlerce fon, banka iflasları, gelişmekte olan ülke piyasalarına yayılmaz diye pozisyon almakla meşgul. Yayılmaz da. Büyüme yavaşlarsa, gelişmekte olan piyasalarda da para kazandırmaz. Dünya Bankası, büyüme kıtlığının, küresel bir finansal kriz veya resesyona yol açması durumunda çok daha keskin olacağı uyarısında bulundu. yirmi birinci yüzyılda global büyümeye ivme kazandıran tüm unsurların güç kaybedeceği tahmini var. Nedir bunlar? İş gücü artışı, sabit sermaye formasyonu, total girdi verimliliği ve sınır ötesi ticaret. Dünya Bankası'na göre bu denli düşük büyüme, sefaleti artıracağı gibi, gelişmekte olan ülkelerin iklim değişikliğiyle baş edecek bütçe kaynakları üretmesini de zorlaştıracak. Ayrıca sosyal çalkantı, savaşlar ve iklim değişikliğinin beraberinde getirdiği zorunlu göçlerin de ciddi bir problem haline gelmesi beklenebilir. Dünya Bankası raporunda, enflasyonu bulamadığım için naçizane araştırmalarımda iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört döneminde K P M G'nin yirmi dokuz Mart tarihli enflasyon tahminlerini kullanırım. K P M G'ye göre, gelişmiş ülkelerde ortalama enflasyon, iki bin yirmi üç yılında yüzde beş nokta üç, iki bin yirmi dört yılında ise yüzde üç virgül iki olacak. Bu öngörüler, yeni İktisadi İşbirliği ve Gelişme Teşkilatı'nın O E C D'nin tahminleri ile az çok tutarlı ve o tarihte neredeyse iki yıl sürmüş olan düşük büyümenin dahi enflasyonu hedefe yakınsatmakta zorlanacağının ifadesi.
Beni asıl ilgilendiren, Dünya Bankası raporunun baz senaryosunu değil, habis şokları da içeren karamsar projeksiyonu. Bunun dört temel nedeni var. İlkin, The Economist'in araştırmasına göre, banka iflasları sonrasında A B D ve Euro bölgesinin bu sene resesyona girmesi çok olası. İkincisi, A B D ve A B'de süregelen bankalardan mevduat çekilişi, mali kriz tehlikesinin tam olarak geride kalmadığının işareti. Ek olarak, gelişmiş ülkelerde değil ama gelişmekte olan ülkelerde uzun süren yüksek faiz ve düşük büyüme oranlarının borç krizlerine yol açabileceği kaygısı, Dünya Bankası'nın raporunda da yer alıyor. Financial Times'da yazan John Plender, üstünde uzun zamandır kafa yorduğum bu muammada ipuçları verdi. Artık istikrarlı büyüme ve tam istihdamla tutarlı enflasyon yüzde iki değil, yüzde üç civarında olmalı. Ama rezerv para merkez bankalarının enflasyondan çok beklentileriyle mücadele ettiği bu kritik dönemde T C M B'nin geçmişte yaptığı gibi hedef değiştirilmez. Ne demek istiyorum? Eğer Plender haklıysa A B D doları cinsinden kısa vadeli faiz yüzde dörtten aşağı düşmez. Paranın bu denli pahalı olduğu bir dünyada, sabit sermaye yatırımları ve teknolojik inovasyonun da cılız seyretmesi tehlikesi büyük. Devam edeyim, Ukrayna Savaşı'nın bu yıl bitmeyeceği bence kesin. Carnegie International'da yazan Jody Dempsey'e göre, Büyük Güçler Savaşı artık geri dönülmez eşiği aştı. Karşıt kamplar, bu savaşın Ukrayna için değil, önümüzdeki on yılda hangi kampın dünya düzenini şekillendireceği yarışı üzerine cereyan ettiğini çok güzel özetliyor. Savaşın bu denli uzaması, enerji ve gıda emtialarında büyük oynaklıklar yaratacağı gibi, bir noktada reel ekonomi ve finans dünyasında risk primini ciddi ölçüde artırma potansiyeline haiz. Kutuplara bölünen dünyada, ticaret hacmi genişlemekte zorlanacağı gibi, gelişmekte olan ülkelerin, gelişmiş ülkeleri yakalamaları için en büyük fırsat olan hizmetler sektörü de, teknolojiye aç kalır, güdük kalır. Bu risk unsurları, iki bin yirmi ila iki bin otuz döneminde, global büyümeden yıllık sıfır virgül iki ila sıfır virgül dokuz puan arası çalabilir ki kesinlikle stagflasyon anlamına gelir. Türkiye, insanlığın karanlık çağında, yarısı asgari ücrette çalışan, yarısı da yarım kuru ekmeğe bedel, emekli maaşıyla çile çeken nüfusunu nasıl kurtaracağını düşünmeli. Ayrıca, Anadolu iklim değişikliğinden en çok etkilenecek coğrafi bölgeler arasında yer alırken, on yıl sürecek bir karanlık çağ, Orta Doğu, İran ve Kuzey Afrika'dan tonla göç getirecek. Dünya Bankası, iyimser senaryodan da bahsediyor. Eğer seçimlerde Millet İttifakı başa gelirse, bu iyimser senaryoya giden temel taşları döşenebilir. Yok, Erdoğan kazanırsa. Şöyle çevirebilirim. Vay halimize vay, yazımıza kaldığımız yerden geri dönelim. Nedir bu temel taşları? İlkin, kadının iş gücüne katılımının yükseltilmesi. İkincisi, ezbere değil, beceriye yönelik eğitim. Üçüncüsü, derhal aklı başında bir iklim değişikliğiyle mücadele stratejisi yayınlayıp, halen dünyanın en hızlı büyüyen sermaye piyasalarından biri olan E S G, çevresel, sosyal yönetişim tahvillerinden aslan payını almak.
En önemlisi derhal hak, hukuk, adalet. Derhal, yarından tezi yok. Çünkü Rusya ve Çin örnekleri çok açıkça gösteriyor ki, bu üç kavramın ekonomik hayata yön vermediği ülkelere, ne teknoloji, ne istihdamı ve üretim potansiyelini genişletecek türden sermaye geliyor. Son satırları değiştirerek okuyacağım. Bahar gelecek doğa, ılık meltem rüzgarları ile, saçlarımıza üfürürken, birlikte bağıracağız aşk namelerini. Sen birkaç ay daha, kalbini idare et işte. Föş. ATİLLA YEŞİLADA. Orijinal yazının linkini, açıklamalar kısmına giderek linke tıklayıp okuyabilirsiniz.